Çok test yapıyorsunuz.
Eğer sende hangi otoimmün hastalık olduğunu anlayabilirsek seni daha hızlı iyileştirebiliriz.
Daha önce gelen doktor senin baban mıydı?
Evet.
Çok havalı. Hep birlikte mi çalışıyorsunuz?
Pek değil.
Ne zaman eve gideceğim?
Bakacağız. Vay, iştahımız açılmış. Ha? Bak bu iyiye işaret işte. Biraz su ister misin?
Evet.
Al bakalım Ali'ciğim. Ali, ne oluyor?
Elimi oynatamıyorum.
Çocuğun durumu kötüye gidiyor. Sol kolu felç olmuş durumda.
Ateşi de yükseldi, 40 dereceyi gördü.
Sinir hasarını durduramazsak felç kalıcı olacak.
Bu hızla kötüleşirse bir haftası var.
Size siklofosfamidi kesmemiz gerektiğini söylemiştim hocam. Bu toksik bir nöropati. Çocukta olmayan bir hastalık için vücuduna bir ton ilaç yükledik.
Başka bir nörolojik sorun da olabilir.
Yani nasıl bir beyin hastalığı hem felce hem deri lezyonuna hem de boğaz nodüllerine sebep olur ki?
Emre haklıydı. Multiple nörofibromatozis demişti.
Sarılacak mısınız şimdi? Yine gözyaşları falan sel olacak. Yoksa tıbbi nedenlerden dolayı mı öyle söylediniz?
Belirtilere uyuyor.
Hadi be. Ben öbür nedenden dolayı zannetmiştim. Mendilleri falan hazırlamıştık. Neyse. Tomografi. Beyin bu sefer.
Emre. Emre. 10 dakikan var mı? Lütfen. Emre, ben birçok şey için geç kaldım, biliyorum.
Yok canım, sen kendine haksızlık etme sen. Hiçbir şeye geç kalmadın. Çünkü bir şeye geç kalmak için oraya eninde sonunda gitmek gerekir. Ama sen hiçbir zaman hiçbir yere gelmedin ki geç kalasın.
Annemin cenazesi, benim mezuniyetim, annemin hastaneye kaldırılışları, ağlama krizleri, akşam yemekleri, doğum günleri, yılbaşıları. Ya şeyi hatırlıyor musun? Bisikletten düşüp kafamı yarmıştım. Çok acımıştı. Ya da şeyi hatırlıyor musun bizim sınıftaki kızı? Funda. İlk aşkım. Benim tıp fakültesinden mezun olduğum günü hatırlıyor musun? O gün benim en mutlu günümdü. Ya da annemin ölmeden önceki akşam bana dediklerini hatırlıyor musun? Hiçbirini hatırlamıyorsun. Çünkü yoktun. Yoktun sen. Annemle biz vardık. İkimiz. O kocaman evin içinde alkol kokusu annemle ben vardık. Alkol kokusu annemle ben. İşte bir boşluk vardı. Senin doldurman gereken o boşluk. O kadar yoktum ki sen unuttum ben de seni. İlk önce yüzünü unuttum, sonra sesini unuttum. Yaşarken öldün sen benim için. Öldürdün kendini. O yüzden şimdi bana seni seviyorumlar, seni özledimler falan filan hepsi boş. Hiçbir şey ifade etmiyor. Hepsi boş.
Bundan sonrasını yakalayamaz mıyım? Geç de olsa bir yerden yakalayamaz mıyım?
Biz ne yapsak biz bir yemeğe mi çıksak biz? Ya da biz bir futbol maçına mı gitsek beraber? Ha? Ya da biz bir tatile gidelim ha? Ha? Tatile gidelim biz. Ben ne yapacağım ya seninle bu saatten sonra ben ne yapacağım seninle?
Bilmiyorum. Bildiğim bir tek şey var. O da seni çok seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.